Take me to your heart, take me to your soul.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlerle Perşembe günü A101'e gelecek Dayton dolu akülü arabanın tanıtımıyla karşınızdayım. Biz öğleden gidip büyük araştırmalar sonucu bu videoyu sırf çekmek için zaten niyetimiz vardı. Bunu da görünce kaçırmak istemedik. Sizin için gidip bulup aldık. Dediğim gibi Perşembe günü A101'e geliyor. Daha sonrasında da gelebilir. Size fikir olması açısından hep beraber kutu açılımını yapacağız. Kurulumunu yapacağız. Beraber isterseniz videoya başlayalım. 12 volt aküsü var arkadaşlar. Uzaktan kumandalı elektronik korna var. Emniyet kemeri, MP3 çalar ve radyosu var arkadaşlar. Otomatik fren sistemi var. Hareket halinde yanan farları var arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açalım. Arkadaşlar bunların 6 voltluk olanı var, 12 voltluk olanı var. Ama 6 voltluk hiç tavsiye etmiyoruz. Neredeyse gitmiyor gibi bir şey. Arkadaşlarımız da vardı. Biz test ettik. En iyisinin bu olduğuna karar vererek bunu aldık. Size de tavsiye ediyoruz. Şimdi kutu açılımına geçelim. 36 ay sonrası diyor. Yani 3 yaşa denk geliyor. Zaten Melek de 2 yaşa girecek. Biz önceden bir başlayacağız. Zaten sorun olmuyor biz süreceğimiz için. Arkadaşlar arabamız böyle füme rengi gibi. Tam siyah değil. Şöyle görünüyor. Bunları yapıştıracağız. Şöyle aküsünü monte edeceğiz sanırım. Özelliklerine baktığımızda zaten açma kapatma, bu ileri geri hareket. Şu ya manuel olarak kullanabiliyorsunuz ya da uzaktan kumandalı kullanabiliyorsunuz. Zaten şu direksiyonumuzun akü girişini yapacağız şimdi. Burada hız ayarı var, hızlı ve yavaş. Burada radyo var, FM radyoya bağlanabiliyor. USB girişi var. Şimdi şuradaki akü bağlantımızı da yapacağız. Koltuğun altında kalacak. Arkadaşlar akümüzü çok kolay bir şekilde bağlayacağız şimdi. Sadece şu kablomuz, bu girişimizi buraya takacağız. Bu kadar. Şimdi koltuğumuzu oturtalım. Şimdi taktık. Bir deneyelim çalışıyor mu?
Şimdi koltuğumuzu oturtalım. Burada arkadaşlar zaten talimat var. Aküyü nasıl bağlayacağınızla ilgili.
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old.
Arkadaşlar bu koltuğumuzu şunlar buraya gelecek şekilde şöyle oturtuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu paketimizi açalım. İçerisinden ne çıkıyor? Kumandamız neymiş? Açarız bunu. Direksiyonumuz. Şu farlar. Ha, şurada nasıl yapacağımız ve garanti belgesi arkadaşlar. Direksiyonu şimdi takacağız bu şekilde. Arkadaşlar bu kutudan şöyle şarj adaptörümüz çıkıyor. Aküyü bununla şarj edeceğiz. Arkadaşlar şöyle bunu bununla birleştireceğiz. Bağlantımızı yapalım. Bir dakika anneciğim. Şimdi bunu nasıl geçireceğiz? Şunu çıkartacağız arkadaşlar. Tut anneciğim. Şimdi şöyle kabloyu içine verelim de. Şimdi fazla kabloyu içeriye verdim arkadaşlar. Bu demirden geçiriyorum. Bu dönüyor şu an arkadaşlar. Şurada vida yeri var. Bunu da vidalayacağız. İçerisinden zaten vidalarımız çıkıyor. Hemen takalım. Şimdi farlarımızı şu şekil taktık. Ha, elinde tut. Şu ön camını takıyoruz. Arka farasını takıyoruz.
Arkadaşlar dün hava karardı. Bir de Meleğin uyku saati geldi. Huysuzlandı. O yüzden videoya devam edemedik. Şimdi daha güzel bir gün ışığında devam edelim dedik. Stikerlerimizi yapıştırdık arkadaşlar. Önde ve arkada da var, gösteririm. Koltuğumuz biraz sert oturuyor. Oturduktan sonra şuradan iki tane vidamızı takıyoruz arkadaşlar. Yine burada da bu ön panelimizde de vida var iki tane. Bu da biraz zor oturuyor. Onlara dikkat edin. Zaten şu direksiyonun vidasını da göstermiştim. Buradan geçirip arkadan somonu takıyorsunuz arkadaşlar. Herkes nereden şarj oluyor diye çok sormuş. Şöyle adaptörümüzün ucunu koltuğumuzun alt tarafındaki yere takıyoruz. Bu şekilde şarj ediyoruz. İlk başta 16 saat şarj ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında da 15 günde bir şarj etmemiz gerekiyor. Kitapçığında öyle yazıyor. Akünün boşalmaması için. Şu ışık da şarj olurken kırmızı yanıyor. Yeşil yandığında da tamamen dolmuş oluyor. Arkadaşlar kumandamız da çok basit. Şu arkadan vidasını söktük. İki tane pil taktık. Hemen çalışıyor zaten. Boyutu gerçekten ideal arkadaşlar. 50 kiloya kadar kullanılabiliyor ama hani 4-5 yaşına kadar rahat kullanacağımızı düşünüyorum ben. Akü problemi, yani akülü bir araba ama kurulumu gayet kolaydı. Yani hazır gelmiş gibiydi. Sadece bir kabloyu takmış sayıldık ve diğer materyallerin vidasını takmış bulunduk. Kolay bir kurulum oldu. Stickerlarımızı taktık. Böyle görünüyor. Plastik malzemesi de gerçekten kaliteli. Şöyle emniyet kemerimiz de var. Şu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi A101'e geliyor. Ara ara da gelmeye devam ediyor ve internet sitesinde de genellikle oluyor. Bizim kurulum ve montaj videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda inşallah dışarı çıkıp incelemesini yapacağız beraber. Takipte kalın. Hoşça kalın.